Kıymetli büyüklerim, kıymetli anneler, değerli hanımefendiler, sevgili gençler, güzel çocuklarımız da burada. Öncelikle bu güzel karşılama için, bu güzel misafirperverlik için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu toprakların bir evladı olmaktan büyük onur duyuyorum. Sizlerin bir evladı olmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Biz buraya geçen sene üç Sivaslı belediye başkanıyla beraber gelmiştik. Avcılar Belediye Başkanımız otuz üç yaşında Utku Caner Çaykara, Sivaslı Hafikli bir kardeşimiz. O da bizimle beraberdi. O şimdi Silivri zindanında. Haksız hukuksuz bir biçimde kırk beş gündür Silivri'de yatıyor. Buradan ona da bir selam gönderiyorum. Mesut Kösedağ, Divriğili bir hemşerimiz. Kadıköy Belediye Başkanımız, İstanbul'un en büyük ilçelerinden bir tanesinin başkanı. İnan Güney, Türkiye'nin ilk belediyesi Beyoğlu Belediyesi'nin başkanı, Zaralı Sivaslı bir kardeşimiz ve hemşerimiz. Ben de sizin Sivaslı bir evladınız, bir kardeşinizim. Buralarla bağımızı hiçbir zaman koparmayacağız. Biz buraya gelmeden önce Pir Sultan Abdal'ın köyüne gittik. Banaz'dan geliyoruz buraya. Pir Sultan Abdal'ın doğduğu toprakları ziyaret ettik. Şimdi de Sivas'ımızın en kıymetli değerlerinden bir tanesi, sadece Sivas'ın değil Türkiye'nin, bütün dünyanın çok kıymetli değerlerinden bir tanesi Aşık Veysel'imizin köyündeyiz. Aşık Veysel sadece bir halk ozanı değildir. Aşık Veysel dünya tarihi açısından çok bilge bir insandır. Dünyanın her yerinde Aşık Veysel'in dizeleri söylenir, konuşulur. Ben diyorum ki okumak güzeldir. Kitapları okumak güzeldir. Dünyayı gezmek güzeldir. Görmek de güzeldir. Ama sadece Aşık Veysel'in dizelerine baksa insanlar bir hayatın nasıl yaşanması gerektiğini, onurla, şerefle, haysiyetle nasıl yaşanması gerektiğini Aşık Veysel'in dizeleri anlatır. Sadece insan için değil, bütün canlılar için, toprak için, çiçek için, böcek için, kurt için, kuş için. Aslında insanla doğayı, İnsanla bütün canlıları bir arada dile getiren bilge bir insandır. Yani aslında doğadaki, dünyadaki bütün canlıların bir ekosistem içerisinde bir arada yaşamasını ancak Aşık Veysel'in dizeleri anlatabilirdi. Ve ne demişti? Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Biz de uzun ince bir yoldayız. Aşık Veysel'in hoşgörüsüyle, Aşık Veysel'in direnciyle, Aşık Veysel'in bilgeliğinden aldığımız ışıkla uzun ince bir yolda gidiyoruz. Bizim yolumuz adaletin yoludur. Bizim yolumuz özgürlüğün yoludur. Bizim yolumuz demokrasinin yoludur. Bunun mücadelesini veriyoruz. Bunun mücadelesini verdiğimiz için bir arkadaşımız, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu şu an Silivri zindanında. Aşık Veysel'in yolundan, Aşık Veysel'in izinden özgürlüğün, demokrasinin, adaletin mücadelesini vermeye devam edeceğiz. Adalet çok yüce bir kavramdır, çok ulu bir kavramdır. Adalet dediğimiz şey sadece mahkeme koridoruyla sınırlı değildir. Biz bu ülkede eğitimde adaleti sağlayacağız. Garibanın çocuğuyla zenginin çocuğu arasındaki makası kapatacağız. Bir örnek vereyim sadece, çok uzun konuşabilirim. Bir vatandaşın çocuğu yirmi iki bin lira asgari ücret alır vatandaş. Üç çocuğu vardır. Çocuğuna defter alacak parası yoktur. Öbür vatandaşın aylık geliri üç yüz beş yüz bin liradır. Çocuğunu dershaneye ayrı gönderir. Evine özel derse öğretmen ayrı gelir. Sonra bu iki çocuğu aynı sınava sokarsın. Aynı gün aynı saatte hadi yarışın dersin. Üstelik işe hile de katarsın. İşte bunun adı adalet değildir. Biz diyoruz ki zenginle gariban vatandaş arasındaki o makası kapatıp o ikisinin çocuğuna eşit bir eğitim fırsatı sunacağız. İşte adalet budur. Adalet herkesin sağlığa erişim hakkıdır. Adalet çok kazanandan çok vergi, az kazanandan az vergi, toplanan paranın adil bir biçimde dağıtılmasıdır. Adalet budur. Mahkeme koridorunda da adaleti sağlayacağız. Eğitimde de, sağlıkta da, gelirde de, hayatın her alanında adaleti sağlayacağız.